Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Şimdi arkadaşlar çap yayınlarının 10. sınıf 3. fasikülüne geçecek olursak dalgalar fasikülüne. Bundan başlangıcımızı yaparsak. Şimdi dalga ile titreşim arasında ne vardır? Çok bir bağlantı vardır. Titreşim dediğimiz hareket neydi? 9. sınıfta görmüştük. Titreşim dediğimiz hareket arkadaşlar neydi? Bir cismin denge noktası etrafında gidip gelme hareketine biz ne diyorduk? Titreşim hareketi diyorduk. Mesela işte salıncakta sallanan çocuk veya işte bir cismi işte bir nokta etrafında sürekli sallarsak işte onun yaptığı hareket nedir? Titreşim hareketidir. Yani denge noktası etrafında belli bir aralıklarda gidip gelen cismin yaptığı harekete titreşim hareketi diyoruz. İşte bu titreşim hareketinin ortamda ilerlemesine ise ne diyeceğiz arkadaşlar? Dalga diyeceğiz. Yani dalganın oluşma sebebidir. Yani dolayısıyla dalganın oluşabilmesi için dalga dediğimiz aslında nedir? Bir titreşim hareketinin ortamdaki moleküller tarafından ne yapılmasıdır? İletilmesidir. Yani bir enerjinin, bir titreşimin ortam boyunca hareket etmesine ne diyoruz? Dalga diyoruz. Dolayısıyla dalgayı oluşturmak için önce bir titreşim hareketi oluşturacak bir kaynağa ihtiyacımız var. Yani dalganın oluşması için mutlaka ne olması gerekiyor? Bir dalga kaynağı olması lazım. Ve dalga nedir aslında? Dalga kaynak tarafından ortama aktarılan enerjinin, yani o titreşim hareketinin oluşturduğu enerjinin ortam molekülleri tarafından birbirine aktarılarak bir yerden bir ortamdan başka bir ortama doğru ne yapması? Yani bir yer değiştirmesi, ilerlemesine biz ne diyeceğiz? Dalga diyeceğiz. Peki arkadaşlar mesela şöyle düşünün. İşte mesela bir suya parmağını ne yaptın? Batırıp çıkarıyorsun, batırıp çıkarıyorsun. Sürekli ne yapıyorsun? Aynı hareketi yapıyorsun. Dolayısıyla suya her parmağını batırıp çıkardığında ne yapıyorsun? Oradaki parmağın yaptığı titreşim hareketi oradaki su moleküllerine aktarmış oluyorsun. Su molekülleri de o parmaktan gelen enerjiyle beraber titreşmeye başlıyor. O titreşen molekül yandaki molekülü, o yandaki molekülü titreştirerek ne yapıyor? O titreşim hareketi ortam boyunca ne yapıyor? Bir yerden başka bir yere ilerliyor. İşte bu titreşim hareketinin, yani enerjinin moleküller tarafından bir yerden başka bir yere ilerlemesine biz ne diyeceğiz? Dalga hareketi diyeceğiz arkadaşlar. Dolayısıyla dalga dediğimiz işte nedir? Ortamda bir kaynak tarafından ortama aktarılan enerjinin bir yerden başka bir yere moleküller tarafından aktarılarak iletilmesidir. Burada en önemli nokta şudur arkadaşlar dalgada. Dalgada ortam molekülleri hareket etmez. Hareket eden nedir? Titreşimin kendisidir. Yani şöyle düşünün. Şurada bir molekül var. Bu molekül yandaki başka bir moleküle bağlı. O molekül işte yandaki başka bir moleküle bağlı. O yandaki başka bir moleküle bağlı. Bu şekilde ne yapıyor? Moleküller birbirine bağlanmış şekilde devam ediyor. Bunlar ortam molekülleri. Sen ne yapıyorsun? Kaynak vasıtasıyla, yani dalga kaynağı vasıtasıyla oradaki moleküllerin bir kısmına titreşim hareketini veriyorsun. Yani enerjiyi veriyorsun. Bu molekülü ne yapıyorsun? Mesela bu molekülü alıyorsun. İşte ortamdaki kaynakla veya kaynak sayesinde oradaki molekülü yukarı veya aşağı doğru titreştiriyorsun. Dolayısıyla bu molekül titreşirken bağlantılı olduğu yandaki molekülle ne yapmış oluyor? Onu da aslında titreştirmiş oluyor. Dolayısıyla birinci molekül titreşerek o enerjiyi ikinciye aktarmış oluyor. İkincinin titreşmesiyle ona bağlı olan üçüncü molekül titreşmeye başlıyor. O dördü, o beşi derken işte o titreşim ne yapıyor? Ortam boyunca ne yapmış oluyor? İlerlemiş oluyor. Yani bunu şuna benzetebilirsiniz.
Mesela sınıfta 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane arkadaşınız yan yana geçti ve birbirine ne yaptı? Yan yana duruyorsunuz. Atıyorum ben ne yaptım? Ben elimdeki bir cismi, bir kalemi birinci kişiye verdim. O birinci kişi ne yaptı? O kalemi aldı 2'ye aktardı. 2 3'e aktardı. 3 4'e aktardı. 4 5'e aktardı. 5 6'ya aktardı. Ve bu şekilde oradaki kalem ne yaptı? Sınıfın bir ucundan diğer ucuna ne yaptı? Bu şekilde dolaşmış oldu. Bu şekilde biz ne yapmış olduk? İşte bir tane kalemi sınıfın bir ucundan diğer ucuna hareket ettirmiş olduk. Onu hareket ettiren kim? Sizsiniz. Yani siz nesiniz? Siz ortamdaki molekülsünüz. Yalnız arkadaşlar moleküller ne yapmıyor? Hareket etmiyor. Yani kalemi bir kişi alıp hop sınıfın öbür ucuna doğru hareket etmiyor. Ne yapıyor? Alıyor ve onu yandaki arkadaşına aktarıyor. Yani o sırada kendisi ne yapmıyor? Kendisi hareket etmiyor. Yani ortamdaki molekül ne yapmıyor? Yer değiştirmiyor. Ortamdaki molekülün yaptığı şey ne? Kendisine gelen enerjiyi veya titreşimi yandakine aktarmaktır. İşte dalgalar da ne yapar? Dalgalar da kaynağın vermiş olduğu enerjiyi veya kaynağın vermiş olduğu titreşimi ne yapar? Bir molekülden başka bir moleküle aktararak ne yapar? O enerjinin bir yerden başka bir yere yayılmasını sağlar. Dolayısıyla şöyle düşünün. Su yüzeyinde duran bir tane plastik top veya bir tane mantar olduğunu düşünün. Suyu da kaynak ne yaptı? Bir tane kaynak suya batıyor, çıkıyor, batıyor, çıkıyor ve daha suya enerji, titreşim hareketi yani enerji vermiş oluyoruz. O hareketle beraber su molekülleri titreşmeye başlıyor. Su molekülleri titreşince ne olacaktır? Buradan gelen dalgayla beraber buradaki işte topumuz veya mantarımız su yüzeyinde yükselecek, alçalacak, yükselecek, alçalacak ama akıntı yoksa, rüzgar yoksa ne yapacaktır? O molekül, oradaki mantar veya top hareket etmeyecektir. Hareket eden kimdir? Hareket eden dalgadır. Yani enerjidir, titreşimdir. Yani bir uçtan diğer uca giden nedir? Kalemdir. O kalem oradaki işte enerji olmuş oluyor, titreşim olmuş oluyor. Moleküller ise siz ise ne yapıyorsunuz aslında? Olduğu yerde kalıyorsunuz. Sadece sana gelen enerji molekülle sen titreşerek o enerjiyi yanındakine ne yapmış oluyorsun? Aktarmış oluyorsun. İşte dalgada arkadaşlar bu şekilde bir kaynağın tarafından verilen enerjinin ortam molekülleri veya işte ortamda ne yapmasıdır? Bir yerden başka bir yere ilerlemesidir. En önemli nokta burada madde molekülleri hareket etmez. Hareket eden enerji veya dalganın titreşimin kendisidir. Mesela üzerine kurdele bağlı ip O noktasından 1 ve 2 yönde yukarı aşağı doğru düzenli olarak sarsıltmaya başladı. Sallanıyoruz. Yani titreşim hareketi veriyoruz ve dolayısıyla onu sarsıyoruz. O noktasında titreşim hareketi oluşturulmuştur. Evet, O noktasında bir titreşim hareketi oluşturuldu. Sonuçta o noktayı ne yaptık? Bir nokta etrafında yukarı aşağı denge noktasına göre ne yaptık? Yukarı aşağı sarsıyoruz. Kurdele eksi x artı x yönünde hareket eder. Evet, burada biz ne yapıyoruz? O ipin ucunu sallayarak aslında ipe bir enerji vermiş oluyoruz. O ipteki moleküller de o enerjiyi ne yapacak? İşte birbirine aktararak artık ip de hareket etmeye, ip de sallanmaya başlayacak. Ama ipin üzerindeki kurdele, yani oradaki bir molekülü temsil eden kurdele ise ne yapacaktır? Yukarı artı aşağı doğru, yani yukarı ve 1 ve 2 yönde hareket edecektir. Yani eksi x artı x yönde, yani kurdele ipi salladığın zaman kurdele ipin üzerinde ileri geri gitmez ki. O sarsıntıyla beraber kurdelenin olduğu düğüm veya bağladığın düğüm yaptığın kurdele yaptığın yer ne yapacaktır? Yukarı aşağı doğru hareket edecektir. Dolayısıyla ikinci ifademiz nedir? Yanlıştır.
İp molekülleri O noktasında oluşturan sarsıntıyı iletir. Evet, burada oluşan sarsıntı ne yapar? Oradaki ip molekülleri tarafından yan taraftaki molekülleri ileterek o ipin bir süre sonra tamamı ne yapmaya başlar? Sarsılmaya başlar. Yani ne olmuş olur? Enerji aktarılmış olur. 1 ve 3. ifadelerimiz nedir? 1 ve 3. ifadelerimiz doğrudur arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bazı dalgaların yayılabilmesi için illa maddesel bir ortama ihtiyaç yoktur. Yani moleküller olması gerek yoktur. Yani bir molekülün öbürünü hareket ettirmesine gerek kalmayabilir. Yani bu ileride zaten bahsedeceğiz. Dalgaları sınıflandırırken işte mekanik ve elektromanyetik dalga olarak sınıflandıracağız. İşte bu mekanik dalga dediğimiz dalgaların ilerlemesi için evet ortama ihtiyaç vardır. Yani molekül yoksa o molekül olmazsa yandaki enerjiyi aktaracak molekül olmazsa o dalga ilerleyemez. Ancak elektromanyetik dalgalar dediğimiz dalgalar vardır. Bunların ilerlemesi için ortama ihtiyaç yoktur. Yani maddesel bir ortam olmasına gerek yoktur. Bir de arkadaşlar sürtünme hareketinin etkisiyle o enerji, hani dalgadaki o titreşim enerjisi molekülden moleküle aktarırken ne yapar? O enerji giderek azalabilir ve sönümlenebilir. İşte bu dalgalara biz sönümlü dalgalar diyoruz. Ancak sürtünme kuvvetinin ihmal edilecek kadar az olduğu durumlarda ise ne yapıyor? O enerji molekülden moleküle aktarsa bile o enerji kaybı dikkate alınmaz. Dikkate alınmadığı zaman işte bu dalgalara biz sönümsüz dalgalar diyoruz. Ve dalgaları ilk başta size anlatırken sönümsüz dalgalar üzerinden anlatacağız. Yani bahsettiğimiz dalgalarda, yani 10. sınıf müfredatında işlediğimiz dalgalar sönümsüz dalgalar olacak. Yani enerji kaybı olmayacak. O dalga sürekli olarak o enerjisini korumuş olacaklardır. Şimdi hem mekanik dalgalar hem de elektromanyetik dalgaların kaynağı mutlaka olması lazım. Şimdi dalgaları zaten ileride bahsedeceğiz, ayıracağız mekanik ve elektromanyetik dalga diye. İşte bu neydi? Mekanik dalga ilerlemesi için ortama ihtiyacı olan dalgalardı. Elektromanyetik dalgalar ise boşlukta, yani maddesel ortamın olmadığı yerde de ne yapabiliyordu? İlerleyebiliyordu. Ama sonuçta bu her iki dalganın da oluşabilmesi için yani sisteme bir enerji verilmesi gerekir. Enerjinin olması için de mutlaka bu iki kaynağın dalganın da kaynağa sahip olması gerekiyor. Mekanik dalganın ilerlemesi için maddesel bir ortam, yani yay, hava, su gibi bir moleküllerin olduğu bir ortam gerek varken elektromanyetik dalgaların yayılması için ise maddesel ortama ihtiyaç yoktur. Mesela burada demiş ki aşağıdakilerin hangileri dalga hareketine örnektir? Şimdi dalga hareketinde ne olacak? Bir titreşim olacak ve o titreşim hareketi, yani enerji bir molekülden başka bir moleküle ne yapılacak? Sürekli olarak aktarılacak. Mesela Newton beşiği. Newton beşiği dediğimiz olay ne? İşte bu şekilde yan yana duran bilyeler vardır. Bir tanesini sen çeker bırakırsın. O bilye gelir ne yapar? Buna çarpar. Çarpınca ne olur? Sondaki bilye hareket eder. Dolayısıyla ne olmuş oluyor? Burada çarpma sırasındaki o titreşim yandaki bu bilye tarafından bir yandakine, o bir yandakine aktararak en sonuncuya kadar iletilmiş oluyor. Sonra sonuncu hareket ediyor o enerjide. Sonra geliyor tekrar ona çarpıyor. Çarpınca yine o enerji aktarılıyor ve ilk X hareket ediyor. Ve bu şekilde sürekli olarak enerjiyi ne yapıyorlar? Birbirine aktarıyorlar. Dolayısıyla dalga dediğimiz zaten neydi? Titreşimin, yani enerjinin bir yerden başka bir yere aktarılmasının bir yoluydu. Dolayısıyla bunu ben dalga olarak örnek olarak verebilirim.
Stadyumlarda yapılan Meksika dalgası. Meksika dalgasında ne yapıyor arkadaşlar? Stadyumdaki kişiler ne yapıyor? Ellerini kollarını havaya kaldırıyor bir grup. Sonra oturuyor. Sonra yandaki grup havaya kaldırıyor ve bu şekilde ne yapıyor? İşte orada oluşan bir dalga şekil değişikliği stadyum boyunca bir uçtan diğer uca kadar ne yapılıyor? İletiliyor. Ha bu orada arkadaşlar bir enerji iletimi var mıdır? Yoktur. Yani ben yukarı kaldırınca yandakine bağladığım için yandakini de yukarı kaldırmaya zorlamıyorum. Ama ne yapıyor? İşte bu da dalgaya bir örnek olarak verilebilir mi? Verilebilir. Şöyle verilebilir. Sonuçta orada enerji madde molekülünden moleküle aktarılmıyor ama sonuçta oluşan şekle baktığımız zaman işte bir enerji, bir şekil değişikliği ne yapıyor? Bir yerden başka bir yere kadar iletilmiş oluyor. Dolayısıyla bunu da ne yapabiliriz? Dalga örnek olarak verebiliriz. Serbest haldeki yaya takılan cismin serbest bırakılması. Şimdi yay burada duruyordu. Cismi ucuna bağladık, bıraktık. Bırakınca ne yaptı? Ağırlığından dolayı yayı uzattı. Sonra ne yaptı? Durdu. Yani artık orada sürekli olan bir titreşim hareketi var mıdır? Yani sürekli tekrar eden bir olay var mıdır? Yoktur. O yüzden bu üçüncüyü dalga olarak ne yapamayız? Almayız. Ama mesela işte titreşim hareketi, o cismi biz sürekli olarak aşağı yukarı hareket ettirirsek o bağladığımız ucundaki cismi, o zaman sürekli bir titreşim hareketi olur ve o yay boyunca aktarılmış olur. Ama biz sadece ağırlığı asıyoruz ve asınca yay uzuyor ve duruyor. Yani orada ne yapıyor? Sadece yaya uyguladığım kuvvetten dolayı yayı bir miktar uzatıyorum. Ama sürekli olarak o enerjinin aktarılma olayı yoktur. Şimdi arkadaşlar dalgaları sınıflandırırken az önce bahsettik. Zaten iki sınıfı var dedik. Ne dedik? Mekanik dalgalar, elektromanyetik dalgalar olarak sınıflandırdık. Yalnız bu sınıflandırmayı neye göre yaptık? Bu sınıflandırmayı acaba bu enerjinin, dalganın bir yerden başka bir yere iletilmesi için ortama ihtiyacı var mı yok mu bakımından sınıflandırdık. Aynı zamanda oradaki dalgada oluşan titreşim doğrultusuyla dalganın ilerleme doğrultusu bakımından ise ne yaparız? Bu dalgaları yine ayrı iki sınıfa ayırırız. Ne deriz? Enine dalgalar, boyuna dalgalar. Şimdi arkadaşlar sınıflandırma yaparken şöyle düşünün. Yani biz işte hocam mekanik, elektromanyetik, enine, boyuna. Şimdi bunlar nedir? Farklı özelliklere göre sınıflandırmadır. Şöyle kafanızda oluşturabilirsiniz. Mesela bir sınıf var. Sınıftaki kişileri sınıflandırın dedim. Ne diyebilirsiniz? Bir mesela cinsiyeti örnek alabilirsiniz. İşte kızlar, erkekler olarak sınıflandırabilirsiniz. Veya gözlüklüler, gözlüksüzler olarak sınıflandırabilirsiniz. Veya boyu bilmem kaç santimin altında olanlar, bilmem kaç santimin üzerinde olanlar diye sınıflandırabilirsiniz. Yani farklı özelliklere göre sınıflandırırız. Dalgalar da aynı şekilde farklı özelliklerine göre sınıflandırıyoruz. Yani enine boyuna farklı bir sınıflandırma şeklidir. Mekanik dalga, elektromanyetik dalga farklı bir sınıflandırma türüdür, şeklidir. İşte bize dese ki işte ilerlemesi için maddesel ortama ihtiyacı olan ve olmayan olarak dalgaları sınıflandır. O zaman ne diyeceksin? Ha, demek ki benden ne istiyor? Mekanik elektromanyetik dalga olarak sınıflandırmamı istiyor. Ama bana dedi ki oluşan titreşim hareketinin doğrultusuyla dalganın ilerleme doğrultusu bakımından sınıflandır derse de enine boyuna olarak sınıflandırmış oluyorsun. Şimdi buradaki enine boyuna dediğimiz olay nedir? Şimdi sonuçta dalganın oluşması için mutlaka kaynağın bir titreşim hareketi yapması lazım ve o titreşimde kaynağı olması lazım. Ortam moleküller tarafından iletilmesi lazımdı. İşte buradaki titreşim, yani oradaki noktanın, oradaki herhangi bir molekülün titreşim yapacağı doğrultusuyla dalganın ilerleme doğrusu birbirine dikse bu dalgalara biz ne diyoruz? Enine dalgalar diyoruz. Ne gibi örnek verebiliriz?
Mesela bir yayı aldın. Yayın ucunu yukarı aşağı yukarı aşağı sallamaya başladık. Yani burada ne yaptık? Yayı titreştirdik. Nereye doğru titreştirdik? Yukarı aşağı doğru titreştirdik. Dolayısıyla burada titreşim doğrusu nedir? Yukarı aşağıdır. Yani Y doğrultusundadır. Şu düşey doğrultudadır. Titreşim doğrultumuz bu doğrultudadır. Sen bunu bu şekilde sarsmaya başlayınca ne olacak? Bu yay üzerinde bir şekil değişikliği meydana getireceksin. Şöyle bir şekil değişikliği meydana geldi. Sonra sen bu titreşimi sürekli devam ettirmezsen, yani sönümlü olarak, yani bir kere yaptın sonra bıraktın. O titreşim ne yapacak? O ortam boyunca ilerleyecek. Ha, bu nereye doğru ilerliyor? Burada oluşturduğun o şekil değişikliği, şu senin yayın devamı olduğunu düşünürsen, burada oluşturduğun şekil değişikliği ne yapacak? Ortam boyunca ilerlemeye başlayacak. Enerji kaybı olmadığı için o sürekli orada ortamda ilerleyecek. İşte bu bizim neydir? Bu bizim ilerleme doğrultumuzdur. İlerleme doğrultusu. Ama oradaki moleküller ise dalgayla beraber ne yapacaktır? Şuradaki bir kurdele, az önce kurdele örneğimizdeki gibi. Şuradaki bir molekül ise dalgayla beraber ne yapacaktır? Yukarı aşağı titreşecektir. Dolayısıyla titreşim doğrultusu bu doğrultu, ilerleme doğrusu yatay doğrultu. Yani birbirine nasıl düzlemler dik. İşte ilerleme doğrusuyla titreşim doğrusu birbirine dik olan bu düzlemlere ne diyoruz? Bu dalgalara enine dalgalar diyoruz. Ne gibi? Az önce verdiğimiz Meksika örneği vardır ya stadyumda. Mesela bunlar işte enine dalgaları güzel bir örnek olabilir. Yani şu stadyumda oturan kişiler olsun. Şu bizim stadyumumuz şöyle. İşte ne yaptı? Bu grup ayağa kalktı, sonra geri oturdu. Yani ne yaptı? Bu şekilde yukarı aşağı doğru titreşti. Sonra bu hareket yandaki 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 olarak şekilde ne yaptı? Bu hareket bu stadyumun bir ucundan diğer ucuna doğru bu yönde ilerliyor. İşte bu maviyle çizdim. Bu nedir? İlerleme yönüdür veya ilerleme doğrultusudur şu yatay doğrultu. Ama sırası gelen molekül ise ne yapacaktır burada? O dalga sırası gelince yukarı ve aşağı doğru hareket edecektir. Yani titreşim doğrultusu ilerleme doğrusu birbirine dik. İşte bu dalgalar bizim için enine dalgalardır. Peki bu enine dalgalara ne örnek verebiliriz? Yay dalgasının enine dalga örnek verebiliriz. Az önce zaten yayı aldık. Ucunu yukarı aşağı sallayarak ne yaptık? Bir enine dalga oluşturduk. Su dalgasını örnek verebilirsin. Deprem dalgasını örnek verebilirsin. Elektromanyetik dalgalara örnek verebiliriz. Elektromanyetik dalgalar dediğimiz neydi? İlerlemesi için ortama ihtiyacı olmayan dalgalardı. Biraz sonra zaten onların sınıflandırmasını da yapacağız. Yani bütün elektromanyetik dalgalarda nedir? Eninedir. Özellikle arkadaşlar burada şuna dikkat edin. Elektromanyetik dalgalar. Niye? Biraz sonra göreceğiz ki yay, su ve deprem dalgaları aynı zamanda boyuna da olma özelliğine sahiptir. Ama elektromanyetik dalgalar nedir? Elektromanyetik dalgalar sadece eninedir. Ha, yay, su, deprem enine de olabilir. Boyuna da olabilir. Peki boyuna dalga dediğimiz dalgalar nedir? İlerleme doğrusu da titreşim doğrusu aynı olan dalgalardır. Mesela az önce yayı aldık, ucunu yukarı aşağı salladık ya. Şimdi yukarı aşağı sallamasak, yayı alsan ucunu çekip bıraksan. Yani ne yapsan bu yayın ucunu ileri geri hareket ettirirsen ne olur? Yine yay üzerinde bir titreşim oluşturursun ve o titreşim yay üzerinde ne yapar? Hareket eder.
İşte yayı çekip bırakınca yay üzerinde bir sıkışma gevşeme bölgesi oluşacak ve o sıkışma gevşeme bölgesi yay üzerinde ne yapacak? İleri geri hareket edecek. Ama oradaki bir molekül, yani şuradaki bir A molekülü kurdela ise ne yapacak? O sıkışmayla beraber öne arkaya doğru titreşecek. Yani ilerleme doğrusuyla titreşim doğrusu birbirine ne olacak? Aynı olacak. İşte ilerleme doğrultusuyla titreşim doğrusu aynı olan bu dalgalara biz boyuna dalga diyoruz. Buna ne olarak örnek verebiliriz arkadaşlar? Buna şunu örnek verebiliriz. Mesela domino taşları var ya, domino taşlarını düşünebilirsiniz. Mesela domino taşlarına, tabii bu domino taşları bizim domino taşlarımız biraz farklı olsun. Bunları şöyle dizdiğimi düşün domino taşlarını. Ama bunlar düşmeyecek şekilde yere de sabitledim. Yani ne yapabiliyor? O taş orada duruyor. Ne yapabiliyor? Öne arkaya hareket edebiliyor ama devrilmiyor. Devrilmediğini farz et. Bu şekilde dururken ne yaptım? Geldim öndekine bir tane vurdum. Yani enerjiyi verdim. Ne yaptı? O gitti yandakine vurdu. Geri geldi. O yandakine vurdu. Yandakine vurdu ve bu şekilde ne yaptı? Buradaki verdiğim enerji hareket bir uçtan diğer uca doğru ilerliyor. Nasıl ilerliyor? Bu yönde ilerliyor. İlerleme doğrusu bu doğru. Ha, sırası gelen molekül ise ne yapıyor? Sırası gelen molekül ise o ilerleme yönüyle aynı yönde. Öne arkaya doğru titreşiyor. Dolayısıyla dikkat edersen ilerleme doğrusu da titreşim doğrusu birbirine aynı. İşte bu aynı olan dalgalara biz ne diyoruz? Boyuna dalgalar diyoruz. Ne örnek verilebilir? Yay dalgası verilebilir. Yayın ucunu yukarı aşağı sallarsan ennedir. Çekip bırakırsam öne arkaya doğru hareket edersem boyunadır. Dolayısıyla yay dalgası hem enine hem boyuna olma özelliği vardır. Su dalgası aynı şekilde hem enine hem boyunadır. Hatta su yüzeyinde oluşan dalgalar arkadaşlar iki hareketin birleşimidir. Yani hem enine hem boyunanın birleşimidir. Yani şöyle düşünün. Denizde oluşan bir dalgayı düşündüğünüz zaman bu dalga şöyle bir dalga. Deniz yüzeyinde ne yapıyor? İlerliyor. İlerleyince aslında oradaki bir kayık veya bir top dalgayla beraber ne yapar? Aslında hem yukarı aşağı doğru hareket etmiş olur dalgayla beraber. Hem de o dalgayla beraber aslında biraz da öne arkaya doğru hareket eder. Yani aslında oradaki su dal kaynakları ne yapar? Orada bir aslında yuvarlanma hareketi yapmış olur. Yani hem yukarı aşağı hem ileri geri hareket ettirmiş olur. Dolayısıyla dalga bu yönde ilerlerken oradaki molekülü hem yukarı aşağı hem öne arkaya doğru hareket ettiği için aslında enine ile boyunanın birleşimi bir hareket yapmış olur. Titreşim hareketi. O yüzden su dalgasını hem enine hem boyuna olarak alabiliriz. Aynı şekilde arkadaşlar deprem dalgaları vardır. Mesela deprem dalgalarının aslında bir sürü sınıfı var. İşte P dalgası, S dalgası gibi değişik dalga türleri vardır. Deprem dalgalarının bazıları ennedir, bazıları boyunadır. Yani ne olabilir? İşte deprem oluştu, ne yaptı? Deprem işte bir yerden başka bir yere doğru ilerliyor. Oradaki bina mesela depremle beraber yukarı aşağı da sarsılabilir. Öne arkaya da sarsılabilir. İşte dolayısıyla ne oluyor? İlerleme doğrusu bu yukarı aşağı sarsılıyorsa enine bir dalga oluşmuş oluyor. İleri geri sarsılıyorsa boyuna bir dalga oluşmuş oluyor. Aslında deprem dalgası da ne yapıyor? Aslında iki harekette birleşimi. Depremin değişik dalga türleri var. İkisi de olabilir. Yani burada dikkat edeceğimiz olay yay, su ve deprem. Bunlar hem enine hem boyuna. Ama mesela geldik boyuna dalgalarda. Kim? Ses. Burada sesi bileceksiniz. Niye? Ses dalgası arkadaşlar sadece nedir? Boyunadır. Enine dalgalarda ne vardı? Elektromanyetik dalgalar. Mesela elektromanyetik dalgalarda neydi? Sadece ennedir. Yani burada elektromanyetik dalgalara dikkat et.
Elektromanyetik dalga sadece enine olan bir dalgadır. Ses ise sadece boyunadır. Yani işte geriye kalan yay, su ve deprem ise hem enine hem boyuna özellik gösterebilir. Onun için ne yapabilirler? Yazılılarda bize sorabilirler. Ne olarak soracaklar? Mesela deprem dalga çeşitleri verecekler. İşte diyecekler ki yay dalgası, su dalgası, ses dalgası, işte elektromanyetik dalga. Bunlardan hangisi eninedir veya hangisi boyunadır? Mesela işte burada yay, su, deprem hem enine hem boyuna olabilir. Ama ses sadece boyuna, elektromanyetik dalgalar ise sadece enine. Buna lütfen dikkat edin. Şimdi geldik dalgaları ne yapıyorduk? İlk başta aslında bir sınıflandırma daha yapmıştık. Ne diye sınıflandırma yapmıştık? Mekanik dalgalar ve elektromanyetik dalgalar. Manyetik dalgalar. İşte bu mekanik ve elektromanyetik dalgalarda nedir arkadaşlar? Yine bir ayrı tür sınıflandırmadır. Neye göre olan sınıflandırmadır? İlerlemesi için ortama ihtiyacı olup olmadığına göre. Yani ne olacaktır? İşte açığa çıkan enerji çeşidine göre mekanik ve elektromanyetik dalga olarak sınıflandırıyoruz. Mekanik dalgalar nedir? İlerlemesi için ortama ihtiyacı olan dalgalardır. Yani orada enerjinin bir yerden başka bir yere aktarılması için mutlaka maddesel bir şeye ihtiyaç vardır. Yani boşlukta ne yapamaz bu mekanik dalgalar? İlerleyemez. Bu mekanik dalgalarımız nelerdir arkadaşlar? Yay, su, ses, deprem. Bunlar mekaniktir. Mesela yay olmadan yay dalgası oluşabilir mi? Su olmadan bir su dalgası oluşturabilir misin? Hayır. Mesela havasız ortamda boşlukta ses yayılabilir mi? Yayılmaz. Yani sen uzaya çıktığın zaman ne yapıyorsun? Orada bağırarak konuşma şansın var mı? Uzay boşluğundayken? Yok. Niye? Senin oradaki ses molekülleri hava moleküllerini titreştirerek bir yerden başka bir yere ilerlemesi lazım. Ortamda maddesel ortam yoksa ne yapmaz? Yayılmaz. Deprem dalgası boşlukta, yani hiçbir maddesel ortamın olmadığı yerde ilerleme şansı var mıdır? Yoktur. Bunlar mekanik dalgalardır. Elektromanyetik dalgalar ise neydi arkadaşlar? İlerlemesinin ortama ihtiyacı yoktur. Bunlar kendi ortamlarının kendileri oluşturur. Yani 11. sınıfta ve 12. özellikle 12. sınıfta bunların ayrıntısını göreceğiz. Bu elektromanyetik dalgalar işte elektrik ve manyetik alandan oluştuğu için, kendi elektrik ve manyetik alanlarda bütün uzayı kapladığı için bunlar kendi ortamlarını kendi oluşturan dalgalardır. Yani maddesel bir şeye ihtiyaçları yoktur. İşte dolayısıyla uzaya gönderdiğin astronotlarla sen mesela iletişim kurarken ne yapıyorsun? İşte ses dalgası kullanamazsın. Yani şu mekanik bir dalga kullanamazsın. Ne yaparsın? Onu elektromanyetik bir dalgayla kullanırsın. Yani oradaki enerji veriyi sonuçta boşlukta yayılabilecek bir enerji veri olması lazım. İşte bunu elektromanyetik dalga sınıfıyla gönderiyorsun. İşte bu elektromanyetik dalgalarımız nelerdir? Radyo dalgalarıdır, mikrodalgalardır, kızılötesi ışıktır, görünür ışıktır, mor ötesi X ışınları ve gama ışınları. 7 tane elektromanyetik dalga var. Siz bunlar sadece isimleri şöyle kabaca bilseniz yeter. 12. sınıfta bunların ayrıntılı bir şekilde zaten size anlatılacak arkadaşlar. Peki gelelim burada bir de görünür ışık dediğimiz ışık var ya, hani normal bildiğimiz güneş ışığı veya lambadan yayılan ışıktır. Bu da kendi içinde aslında ne vardır? Alt dalları vardır. İşte bunlar kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor olan. Hani gökkuşağının renkleri dediğimiz beyaz ışık aslında ne yapıyor? Normal görünür ışık bu renklerden oluşuyor.
Dolayısıyla işte soruda bize atıyorum ışık derse kırmızı ışık, mor ışık veya radyo dalgası, mikrodalgalar, işte kızılötesi ışınlar, X ışınlar, gama ışınlar, bunlar elektromanyetik dalgalardır. Bu elektromanyetik dalganın ilerlemesi için ortamımıza ihtiyaç yoktur. Bunlar boşlukta da ne yapabiliyor? Yayılabiliyor. Mekanik dalgalar ama ne yapabiliyor? Bu ilerlemesi mutlaka ortama ihtiyacı vardır arkadaşlar. İşte mekanik dalgalar kaynaklı oluşturduğu titreşimin maddesel bir ortama ihtiyacı olan, yani yay, su, ses, deprem gibi dalgalar mekanik dalga sınıfına girer. Elektromanyetik dalgalar işte yüklü tanecik ivmeli hareketiyle oluşur. 12'de göreceksiniz, bu önemli değildir. Sonuçta yine mutlaka ama bir kaynağa ihtiyacı vardır oluşması için. İşte bunlar normal gözle gördüğümüz işte ışık, kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor gibi ışıklar. İşte başka kızılötesi mikrodalgalar, radyo dalgalar, X ışınları, gama ışınları, bunlar da elektromanyetik sınıfına ne yapıyor? Giriyor. Mesela demiş ki özelliklerine göre tikleyiniz. Mesela yay dalgası. Düşünüyorum, yay nasıl bir dalga? Yayın oluşması için bir kere maddesel ortama ihtiyaç vardır. Yani bu mekanik dalgadır, elektromanyetik dalga değildir. Yay nasıl bir dalgadır? Enine midir, boyuna mıdır? Hem enine olabilir hem boyuna olabilir. Yani iki sınıfa da ne yapar? Girer. Su dalgası hem ennedir hem boyunadır. Sonuçta su dalgası. Deprem dalgası hem ennedir hem boyunadır. Ve bunların hepsi yay, su, deprem oluşabilmesi için, ilerleyebilmesi için maddesel bir ortama ihtiyacımız vardır. Bunlar mekanik dalgalardır. Geldik ses. Ses de mekanik bir dalgadır. İlerlemesinin ortama ihtiyacı vardır. Boşlukta ne yapmaz? Yayılmaz. Ama ses neydi arkadaşlar? Sadece boyunaydı. Enine özellik gösterebiliyor muydu? Hayır. Işık, ışık elektromanyetik dalgaydı. Yani ışık, radyo, mikrodalgalar, görünür ışık. Bunlar nedir? Elektromanyetik dalgadır ve elektromanyetik dalgalarda arkadaşlar sadece enine özellik göstermek zorundadır. Bütün elektromanyetik dalgalar eninedir. Boyuna olabilir mi? Olamaz. Yani tablomuzu bu şekilde ne yapacağız? Dolduracağız. Mekanik dalganın yayılması için maddesel ortama ihtiyaç varken elektromanyetik dalgaların yayılması için ortama ihtiyaç yoktur. Yani boşlukta da ne yapabilir? Yayılabilir. İşte elektromanyetik dalgaların boşlukta yayılma hızına ışık hızı diyoruz. O da 3 çarpı 10 üzeri 8 metre bölü saniyedir. Önemli değil. Sabit hızla çalışan kaynaklar birbirine benzeyen dalgalar üretir. Bu tip kaynaklara periyodik dalga kaynağı, oluşturduğu dalgalara da periyodik dalgalar denir. Yani şöyle düşünün. Sen yayın ucunu aldın, ne yaptın? Yukarı aşağı salladın, sonra biraz durdun, sonra biraz daha salladın, sonra biraz daha fazla salladın. İşte bu periyodik bir dalga kaynak olmuyorsun sen. Şimdi kaynak nedir? Titreşim hareketini oluşturan şeydir. Ve sürekli benzer şeyi alıyorsun. Mesela yayın ucunu alıyorsun ve ne yapıyorsun? Sürekli aynı şekilde. Ne yapıyorsun? Sürekli o hareketi aynı şekilde birbirine benzer şekilde oluşturursan sen artık bir periyodik kaynak olmuş oluyorsun. Ve oluşturduğun dalgalarda periyodik dalgalar oluyor. Yani mesela yayı yukarı aşağı sallayarak ne yaptın? Yayda şöyle bir şekil değişikliği, dalgalanma meydana getirdin. İşte bu bir tane dalgadır. Ama periyodik dalga mıdır? Hayır. Periyodik dalga demek ne demektir? Sürekli tekrar eden. Yani aynı dalga ne yapıyor? Sürekli olarak oluşturuyor. Hiç bitmiyor. Aynı dalgayı sürekli oluşturuyorsan işte sen periyodik ne yapmış oluyorsun? Bir dalga üretmiş oluyorsun. Evet arkadaşlar, dalgaların temel özellikleriyle ilgili diğer özelliklerinde de bir sonraki derste geçiş yapacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.